Merhaba. Bugün sizlerle birlikte insanlık tarihinin en etkileyici, en derin inanç yolculuklarından birine adım atacağız. Hristiyanlık. Bu sadece bir dinin tarihi değil. Aynı zamanda insanların Tanrı'yla kurmaya çalıştığı bir ilişkinin hikayesi. Hristiyanlık, bundan yaklaşık iki bin yıl önce mütevazı bir kasabada Nasıralı bir adamın sözleriyle yankılandı. Komşunu kendin gibi sev. O adamın adı İsa Mesih'ti ve o günden bugüne milyonlarca insan onun izinden yürüdü. Peki sonra ne oldu? Bu inanç nasıl yayıldı? Nasıl bölündü ve bugün nasıl yaşıyor? Katolikler için Tanrı'nın yeryüzündeki düzeni Papa'yla başlar. Vatikan'dan gelen bir dua dünyanın dört bir yanında yankılanabilir. Gelenekler güçlüdür. Ritüeller köklü. Bu yol sadakatin ve birliğin yoludur. bin elli dört yılında Doğu ve Batı birbirinden ayrıldı. Ortodoksluk, mistik, sessiz ama derin bir inançla Tanrı'yı arar. İkonların gözlerinde dua edilir, tütsü dumanında zaman yavaşlar. Ruhbanlar evlenebilir. Çünkü Tanrı'nın yolu sadece kutsallıktan değil, insanlıktan da geçer. bin beş yüzlü yıllarda bir adam sustu ve sonra bir cümle yazdı. Sadece kutsal kitap. Martin Luther'in başlattığı bu reform milyonlara sen de okuyabilirsin dedi. Protestanlık, kişisel iman yolculuğudur. Kilise yoksa bile bir kutsal kitap ve açık bir kalp yeterlidir. Hristiyanlık tek bir ses değil, bir korodur. Kimileri Roma'da dua eder, kimileri Moskova'da, kimileri küçük bir odada sessizce. Ama hepsi Tanrı'yla buluşmak ister. Bu videoda sadece tarih değil, aynı zamanda bir inancın iç çatışmaları, arayışları ve umutları vardı. Eğer bu yolculuk sana da bir şeyler hissettirdiyse, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Görüşmek üzere, Tanrı'nın sevgisi seninle olsun.